Yani bizim adımıza çok iyi bir haber. Biz dokuz on defa çembere e, çizgiye gittik. Değil mi?
dokuz kez.
dokuz kez çizgiye gittik. Ondan
Baldwin. Strazel uzağında kaldı. Baldwin verdi Melli'ye. Devon Hall.
yani bu takıma çok uzun zamandan beri inanıyoruz. Çok zor zamanlardan geçtik. Büyük sakatlıklar yaşadık.
Fenerbahçe Beko'da kendini buluyor. Mola Monaco'dan geliyor. Sokacak şimdi. Tarık. Tarık Biberovic. Gitti topla. Nigel. Nigel
Aa, aa.
Anadolu Efes'in başardığı Fenerbahçe Beko'nun iki bin on yedi zaferi. Şimdi bir kez daha Fenerbahçe Beko şampiyonluğa gidiyor. Büyük bir
Gösteren bir detay.
on üç saniyeyle hücumu başlayacak. Şimdi Monaco'nun reboundu. Jaiteh bu kez de.
Zaten uzun kaldı tabii Nikola Melli'ye.
Elie Okobo. Okobo.
Hücumda e, risk alacağımız oyuncular var e, rakipte. Yani Okobo ya da Lloyd birebir oynarken biraz
Ama Nikola Melli kısa.
sakallı.
Jaiteh bir reboundda savunmada çekti burada. beş oldu. beş reboundda
Ya aksiyon da önemli.
Nigel Davis ve Melli biraz soluklanacaklar. Kenara geldiler. Sertaç yarı finalde karşısındaydı. Sertaç. Bravo Sertaç, iyi savunma. Sertaç iyi savunma. Bir kişi eksikler savunmada şimdi onlar. McCollum'dan dışarıya. Tarık da.